İşgalci İsrail Gazze'de sivil öldürmeye devam ediyor. yirmi dört gündür aralıksız süren savaşın kara harekatı da olursa daha ölümlü ve ucu açık yeni bir aşamaya gelecek. İsrail Savunma Bakanı Hamas'ın Gazze'deki tünellerini yok etmek amacıyla planladıkları kara harekatının uzun süreceğini ve zorlu olacağını söylemişti. Yenilgi ve zaferin nasıl belirleneceği veya işgalin nasıl sonuçlanacağı belirsizliğini korurken ölü sayısı her geçen gün artıyor. İsrail'dense kara harekatı ile ilgili itiraf geldi. Ordu sözcüsü Daniel Hagari, Hamas'ın elindeki esir sayısının iki yüz otuz dokuza yükseldiğini ve kara harekatını tedrici olarak genişletildiğini duyurdu. Hagari, Gazze'de alıkonulan iki yüz otuz dokuz kişinin bulunduğunu ve ailelerine bilgi verdiklerini, bunlar arasında yabancı işçilerin de olduğunu belirtti. Gazze'ye yönelik kara harekatına da değinen Daniel, kara operasyonunu tedrici olarak genişletiyoruz. Askerlerimizin hayatını garanti altına almak için elimizden geleni yapacağız dedi. Ordu sözcüsü, İsrail ordusunun dün Gazze'nin kuzeyindeki operasyonlarda Hamas'ın taktik düzeyindeki komutanları da dahil olmak üzere onlarca silahlı unsurunun öldürüldüğünü ifade etti. İsrail daha önce Gazze şeridi yakınlarında aralarında asker ve polisin de olduğu iki yüz otuzdan fazla kişinin Hamas'ın elinde olduğunu belirtmişti. Hamas'ın Gazze sorumlusu Yahya Sinvar'ı da takibe aldıklarını ve buluncaya kadar da takibe devam edeceklerini söyledi.